Kızıl Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anonymous Red. Outlast'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son nerede kalmışız bakalım. <clears throat> Bakalım bakalım. En son ha, şimdi saklanacağız. Bakalım. Buradan gitmiş en son da kaydetmemiş orasını. Ne yapalım? Hı hı, buradaydık. <clears throat> Şu kapıyı açsam acaba bir şey yapar mı? Ha, not falan da almadı. Ha, şu anda sesleri geliyor biraz. Ne yapacaktık? Aşağı inecektik. Galiba. Evet, burası. Ha, gölge ne kadar iyi. Sol fare kafa. Sessiz kapı. Of. Buradan mı geçeceğiz? Ha. Bakalım pil falan var mı? Sen pil koyar ya. Döküman. Bir posthipnotik. Metot yürürlüğe girdi. Bayan Jackson ve Pierce bak başka bir tetkik olmadan derhal derin bir hipnotik duruma ne vazgeçtim okumaktan. Ya bu sese gelmiyor mu? Bu sese geliyorsa hiç gelmez. Oh. Oh, evet. O neydi ya? Ha, buranın arkasında birisi var.
Ha, bu kadar kolay mı? He. Şimdi orada bir yer. Aa. Ay. İlk önce buraya gel bakalım. Kapat. Ha, şey varmış. Pil alındı. Bakalım burada. Başka bir şey var mı? Niye bu böyle şey olmaya başladı? Yok, pil yok mu? O ne lan, bir ses geldi. Bir ses geldi, ben buraya saklanacağım. İlginç bir ses geldi. Aha. Oo, kapıyı mı kırıyor? Eyvah. Ay. Madem not almayacak, bari kamera açık kalmasın. Ya nasıl bu kadar hızlı olabiliyor ya? Bir dakika, o şeylere mi bakıyor? Eyvah. Koşacağız galiba. Ya hiç çıkasım yok ya. Ne yapıyor? Abi kafayı yiyeceğim. Orada mı hala? Bekleyin bakalım. Gitti mi acaba?
Geliyor. Evet, o ses benden çıktı. Üf ya. Ondan nasıl kurtulacağım? Adam en ufak sese geliyor. Burayı açmasa bari. Açıyor ya, bakıyor. Hayalet mi? Kalbim dayanmıyor ya. Ha, daha 5 dakika oldu. İlla dolduralım ve çıkalım. Aa, gitti. Bu kadar mıydı? Geliyor. Ya. Kapa kapa. Ya. E bu beni burada görüyor mu? Mantıken görmesi lazım. Aha. Eyvah. Ah, gitti. Gitti. Onun yürüme sesi gelse yapacağım ama gelmedi.
Şimdi yine gelir o. <laughs> Burada kimse yok, burada kimse yok. Ya şu mantıkta onu kapatması gerekmez mi? <laughs> Şimdi ne yapacağım peki? O ne, oradan bir şey yapacağız. Hayır. Gitti mi? Allah! Allah! Kaç! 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 Kapa! Koş! Yer! Yok! Var! Evet! Ah! Allah! Allah, kalbim şişti. Pil yok. Arkamda pisliğin teki. Elimde kamera. Deliler Hastanesi'nde. Ve şarjım yok. Yani pil yok daha doğrusu. Oo. Açacak mı? Aa, hep aynı şey diyor bu. Öf. O müziği duyduğumuzda demek ki o diye ses direkt kaçacağız. O da güzel. <clears throat> Pil aldık. Ana. Bir dakika.
Bak ben bunu çözdüm ha. Vallahi çözdüm. Bir daha gelecek. Şey mi yapsak acaba? O geldiği anda böyle fırlasak. Şaltere basıp yukarı çıkacağız galiba. Değil mi? Evet, yukarı çıkacağız o zaman. Oradan öyle yaparız. Tamam. E hadi. Bir gelemedi gitti. Aha. Koş! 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 Evet. Koş! Koş! Canını seviyorsan koş. Koş! Buradan değil mi? Ha? Evet. Hayır, burası değil. Orasıymış. Ama ha buradan. Gelir mi bu? Gelir bu buradan ya. Ay! Ödüm koptu ha su. Oh. Ne yapacağım? Ha şey, o şeye gideceğiz değil mi? Security'ye. Bu muydu? Bura mıydı? Hayır. Buraydı. Ha, buradan sonra da çıkarsa biter herhalde. Az siktir. O ne lan? Lan ne oluyor? Yapmak istemez fakat gidemezseniz taklaman gereken daha çok şey var. Bırak gideyim ya. Üf, tipe bak ya. Al işte, kurtarmaya geldiler. O ne lan? E bunu madem yapabiliyor neden şey yapmamış? Bana yapmamış. Yemedi mi? Hmm. <clears throat> O böyle yerlerden nefret ederim.
<clears throat> Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Ha, bu arada Minecraft'a başlayacağım tekrardan, multiplayer ya daha doğrusu multiplayer. O seri devam edecek. Bunu da arada çekeceğim, koyacağım. Çünkü biraz bayağı bir korkutmaya başladı bu oyun beni. Beğenmeyi ve subscribe olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.